Türkiye'de
Güvensizliktir, terördür, bunlar gündem.
başkanlık sistemi.
Suriye, Suriye savaşı neredeyse bizi içine alacak. Irak'ta işte e, yine aynı şekilde sıkıntılar büyük. Ne diyorsunuz?
Suriye konusunda bir şey diyemeyeceğim. Çünkü yani tabii devletimiz daha iyi bilir ama konuda.
Hı.
Ee, orada yaşananları bir şekilde yani mesela haberlerde izlediğimiz kadarıyla adamlar çıkıp biz vurduk diyorlar.
Hı.
Hala peşinden acaba şu mu oldu bu mu oldu diye. Hayır, üstüne üstlük biz vurduk diyorlar. Ya bunun üzerine ne yapıldı ne edildi sadece yok ama orada ölen şehidimiz var.
Değil mi? Evet.
Ee, onların biz vurduk diye işi var ama geriye kalan hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Do- doğru diyorsun.
Ve NATO üyesiyiz bildiğim kadarıyla ve NATO üyesinde hani haksız ye- öyle değil mi?
Bildiğin kadarıyla değil, <laughs> öyleyiz.
<laughs> Ee, ama
<laughs> Geçenlerde, e, ha bu arada NATO demişken, geçenlerde e, Malatya'da e, NATO'nun bir otobüsü çamura battı. İzlediniz mi onu?
hayır.
E, Türkiye'ye Patriot füzelerini yerleştiriyorlar. Bak senin alanına göre havacılık falan. Nasıl bakıyorsunuz? Yani Türkiye'ye füze yerleşsin mi sizce? Siz ne diyorsunuz?
Türkiye Müslüman bir ülke olduğunu söylüyorsa, Kur'an-ı Kerim'de de can almak Allah'a mahsustur diye geçiyorsa bence yerleştirilmemeli.
Hı.
Ama burada yani
Çünkü sonuçta insanlar ölecek. Eğer böyle bir şey olursa insanlar
İnsanlar ölmesin tabii.
ya insanların ölmesini kimse istemez ama e, tutup
ölmesin yani.
Hı.
da haksız yere insanlarımız ölüyorsa buna da önlem almak gerekiyor.
Hı.
Bu sefer de düşünebiliriz böyle bir şeyi. Ki benim yani e, bildiğim kadarıyla NATO ülkesi, NATO'ya üye olan ülkeler birbirlerini korumak zorunda ve Suriye haksız bir şekilde tehdit yani
Peki biz tehdit altında mıyız?
Bence hepsinin arkasında farklı işler var.
Bence aynen.
Farklı işte.
Farklı güçler.
Nerelisiniz sizler? Gençler.
Ben Manisalıyım.
Manisa, siz?
Amasya.
Çorum.
Amasya, Çorum.
Evet.
Evet, ben de Iğdırlıyım. Iğdır milletvekiliyim. Sinan Oğan ismi.
Benim de babam Ağrılı.
Öyle mi?
Evet.
Aa, hemşeri sayılırız. Güzel. Yurda mı, eve mi?
Ben Sıhhiye Köprüsü'nde ineceğim. Arkadaşla buluşacağız.
Köprüde ineceksin.
Ben de oradan yurda.
Ben de Kızılay'da arkadaşım.
Siz Kızılay'da. Ha, sınavlar verdik biraz arkadaşlarla takılalım diyorsunuz.
Evet. <laughs>
Ne güzel. Nasıl geçti sınavlar?
İyiydi ya sınavlar.
İyiydi.
Aman çocuklar bakın.
Zor olanlar da vardı ama
Çabalıydı.
Sizin için en öncelikli konu sınav olsun.
Evet.
Yani öğrencinin en öncelikli işi derslerini vermektir. Ben hep şunu diyorum. Vatanını en çok seven işini en iyi yapandır. Öğrenci ise öğrenci, siyasetçi ise siyasetçi. Kimsen, neysen, işini iyi yapıyorsan, o yanlış yere girdik galiba. Dur. Şurası uygun değil mi?
olur.
Buralarda bir yer, dur şuraya yanaşayım.
Arada.
Ha yok, tamam, sıkıntı yok. Sağ olun. Aman kapıya dikkat.
Ne yapıyorsun? Boş zamanların nasıl geçiyor Ankara'da?
Yani
Bir öğrenci için Ankara çok hareketli bir şehir değil. Bu belki de aslında iyidir.
değil. Ya bir de Ege'den geldikten sonra <laughs> buranın havası da insanı bayağı bir zor durumda <laughs> bırakıyor.
<laughs> Öyle mi? Tabii. İyi, evet.
Gerçi ikinci senem olduğu için şimdi geçen sene biraz zorlandım.
Alıştın değil mi?
Bu sene biraz daha alıştım.
Ha. Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ettim. İyi akşamlar.
Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Kolay gelsin size.
Sağ olun. Sağ olun. Paltomuzu da alalım. Kapımızı da kapatalım. Evet. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Merhabalar.
Biraz soğan koksun.
Olsun ya. Ya ben köylü çocuğuyum.
Yalnız eee, on, ona şüphe yok Sayın Vekilim.
Ben köylü, ben Iğdırlıyım. Köylü çocuğuyum ben.
Iğdırlısın.
Soğanı ben ekmişim de, biçmişim de, çocukken okul harçlığımı soğan satarak çıkarmışım da, hayvan beslemişim de.
Doğrudur. Azeri miyiz?
Azeri, Azeri kökenliyim.
Azeriyiz.
O yirmi dakikaya yakındır buradayız. Müşteri bekliyoruz. Müşteri gelse ilk müşterinizi biz alıp şey yapacağız.
Evet, o reklamı da yapacaksınız.
<laughs> Do- Dolaştıracağız. Bekliyorum burada.
Sayın Vekilim, yılbaşından bu tarafa otogaza yüzde otuz beş zam geldi.
Evet. Evet. Vallahi vatandaş da aynı şeyi diyor. Ha, gaz pahalanınca bir tek gazı taksici kullanmıyor ki.
Tabii tabii tabii.
Adam evde de kullanıyor. Mesela otobüs durağında bir vatandaş. Selamünaleyküm.
Hocam iyi günler.
Hayırlı günler. Bir kampanya yapıyoruz.
Hayırlı günler.
Bugün taksi ücretsiz. Gideceğiniz yere kadar ben sizi götüreyim.
Ben sizi tanıyorum. Sinan Oğan değil misiniz?
<laughs> Teşekkür ederim. Öyleyim. Buyurun. Buyurun.
Doğru tahmin ettim değil mi?
Vallahi doğru tahmin ettiniz.
Hayır, çok, e, e, Sayın Milletvekilim çok genç gözüküyorsunuz ya. Ciddi mi?
Teşekkür, teşekkür ederim.
Hayırdır, bizim kısmete bak yani ben de.
Bugün ben taksiciyim. Ee, taksi esnafımızın e, yerinde beni düşünün.
Ha, ha anladım, anladım. Ben Kızılay'a Kızılay'a gideceğim ee, say, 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 Sayın Vekilim.
Nereye diyorsunuz? Kızılay'a. Hemen götürelim. Hemen götürelim.
Vallahi Allah razı olsun ya. Yani bugün, bugün şanslı günüm yani.
Teşekkür ederim. Vallahi baktım otobüs durağında bekliyorsunuz.
Ben, ben, ben ha ha.
Bir araç bekliyor gibi haliniz var.
Evet evet. Ee,
Dedim tamam. Memleketimizin durumu nasıl? Vatandaşı olarak
şimdi ee, Sa- Sayın Vekilim, şimdi ben, ben emekliyim.
nasıl görüyorsunuz? Emeklisiniz.
İnsanlar gerçekten e, elli lirayı e, çıkarıp veremeyez durumdalar. E, ben sıkıntıyı görüyorum. Bir, e, öyle rahat değil insanlar. Ben e, açık söyleyeyim yani kime dokunsak e, sıkıntıda. Borçlanmış yani insanlar. Biraz da tüketime yöneldiği için e, toplum e, olmayan parayı harcadı.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Şimdi bir tıkanma gibi hissediyorum ben yani kendim.
Biraz da sanki bir sıcak para girişi vardı Türkiye'ye.
Yani e, bir Öyle bir evet evet.
O, orada da biraz sanki çekilme var, değil mi?
Orada da çekilme var. Ortada para yok.
Evet.
Kimse e, birkaç kişinin yani hiç beklemediğim insanların battığını falan duyuyorum.
Evet, evet, evet.
E, sıkıntı var. E,
Sıkıntı var. Peki iyi şeyler yok mu? Şimdi ben muhalefet milletvekiliyim. Ee, iktidarlar genelde iyi şeyler sorarlar ama ben iyi şeyleri de sorayım.
evet evet. İyi, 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 iyi bilemiyorum. Ben yapı olarak biraz çok daha çok şeyi görüyorum. Yani bardağın boş tarafını biraz görüyorum ama e, ge- ge- şu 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 şunu görüyorum ben e, Sayın Vekilim, insanımız, bizim Türk insanı gerçekten e, çok akıllı, düzgün insanlar.
Yani bardağın tabii boş tarafını görmeden dolu tarafını göremeyiz zaten. Hmm. Hmm. Evet.
E, burada da indirebilirsin beni Sayın Vekilim.
Yo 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 gideceğiniz yere kadar götüreceğim ben sizi.
Ha, e, şimdi e, insanımız çok iyi. E, insanımız tarihlere, şuna buna e, şey yapmıyor, gelmiyor.
Evet.
E, düzgün takip ediyor. Yani e, birbirine gire, girecek bir toplum değiliz.
Hmm.
İyi, iyi bir toplumuz yani.
Bak o kadar önemli ki bu. Birbirine girecek toplum değiliz. Yani aslında siz durumu özetlediniz.
Değiliz yani. Değiliz.
Yani Türkiye'de ekonomik sıkıntı var, bir sürü bir sürü sıkıntı var.
Evet. Her şey var.
Terör de terör de bir yandan, terör de bir yandan bozmaya çalışıyor ama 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 çok şükür ki milletimizin e, sağduyusu, evet o kadar önemli ki bu.
Birbirimizi aynen bozmaya çalışıyor fakat gücü yetmiyor. Çok güçlü. Millet, milletimiz çok sağduyu sahibi. Çok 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 güzel.
Milletimizin sağduyusu e, bütün sorunları çözmemize yetecektir.
Evet. Bence de. Yani e,
E, ama ama tabii milletimiz sağduyusunu e, her yerde olduğu gibi sandıkta da e, inşallah gösterecek diye <laughs> ümit ediyoruz.
işte göster, gösterecek yani gösterecektir. Gösterecektir. E, toplumumuz güçlü yani şey yapıyor. Dayan, dayanışmaya da iyi bizde.
Evet, dayanışma da
Birbirimize her zaman yardım ediyoruz. E, e,
etmek lazım ya. Etmek lazım. Değişik bir şey fikri, yayıncılık fikri çok hoşuma gitti.
evet, evet, evet.
İlk duyduğumda ne kadar güzel fikir dedim. Hakikaten hepimiz taksiye biniyoruz. Hepimiz taksiye bindiğimizde e, taksi şoförüyle ben çok mesela e, ta- taksi şoförüyle memleket meselelerini ben çok konuştum.
Evet, evet, evet. Konuşuyoruz yani gene böyle e, ama biliyorum. Evet. E, ben tabii sizi tanıdım, şaşırdım ama yani e, siz herkes tanır yani biliyorum.
Dedik yani bir de vallahi teşekkür ederim. Hani tanı yok yok canım, estağfurullah estağfurullah.
E, ö, ö, e, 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 eriş e, hı hı.
Ödeme gücü nasıl? Yani insanlarımız e, tabii erişmek e, önemli. Yani hastane kapılarında sıra beklememek, bunların hepsi çok önemli şeyler.
Vekilim ula
Ama e, doktorun e, bir süre sonra hastayı böyle e, bu yeni sistemde müşteri gibi görmemesi de lazım.
sıkın sıkın sıkıntı şu. Müşteri gibi görülüyor ve sağlıkta e, erişim var fakat nitelik düştü.
Hı hı. Hmm.
Yani iyi, iyi sağlık hizmetine ulaşmak için e, para olması lazım.
Ha, yani erişim var ama erişime evet anladım.
Paran yoksa paran yoksa kaliteli, evet, nitelik e, o kadar değil yani. Nitelikli hizmeti Bulmam mümkün değil. Yani Allah düşürmesin.
Bu, bulmak için de tabii.
Yani, ha, evet, düşürürse de evet, çok çok benzemez yani.
Aman Allah kimseyi düşürmesin. Yani bu sağlık konusu başka hiçbir konuya benzemez. Bakın ben e, şimdi aslında söylemi bak siz tanımasaydınız ben e, kendimi tanıtmayacaktım.
Sayın Vekilim, hı hı,
Yani işte <laughs> o, o, o sıfatla sohbet edecektim aslında.
ben tanıdım sizi ama e, beni e, evet, ışıkları geçtikten sonra Sayın Vekilim beni e, bıraka, bırakabilirsiniz yani.
Sağda indireyim. Tamam, tamam.
Çok teşekkür ediyorum. Bir, bir- çok enteresan oldu bu.
Rica ederim. Ee,
Benim için de bir anı oldu. Salim Ay adım e, Sayın Vekilim.
mem- memnun oldum Salim Bey. E, hoşgörü de böyle bir şey zaten ya.
E, hoşgörü var toplumda. Toplum toleransı yüksek yani.
İşte o hoşgörüyü, tabandaki hoşgörüyü e, yukarılara doğru özellikle de siyaset e, yapanların da fazlasıyla e, sahip olması gereken bir duygu.
Evet,
Yani bu, bu vesileyle ben de bir öz eleştiri yapayım. Yani siyasetçiler adına.
evet, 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 evet. Evet tabii onlar da boşuna uğraşmıyor.
Ben şimdi şu ışıkları geçince
Emek vermeye uğraşıyorlar ama konjonktürel olaylar da tabii bu sıkıntı yaratıyor ister istemez.
evet, evet, tamam.
Vallahi vekilim uygun uygun.
Burası uygun mudur?
Vekilim çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Yani çok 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 memnun oldum.
Müşteri memnuniyeti her şeyin üstündedir. <laughs> Memnun oldum.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olasınız.
Allah'a emanet olun.
Hayırlı günler.
Hadi.
Tamam. Hayırlı günler.
Hadi görüşürüz.
Evet, kurallara uymak lazım. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız? Ee, şu Aşti'ye gidelim.
Aşti'ye gidelim. Olur. Aşti'ye gidelim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, fena değil ya, sağ olun.
Yoğun mu işleriniz?
İşler yoğun da bugün biraz ilk kez Ankara'da ee, zamanım arttı diyebilirim. Yani toplam Aşti'den şeye gideceğim ya, havaalanına.
Öyle mi? Açtı bir yere mi gidiyorsunuz? Havaalanına gideceksiniz.
Normalde yani zamanım yetmezdi.
E taksiyle taksiyle niye gitmiyorsunuz ya?
E taksiyle gereksiz yani, zamanım var çünkü.
Ha, zamanınız var.
Dedim ya. Normalde zamanım olmuyor. İlk kez Aşti'den gideceğim.
E. <laughs>
Direkt havaalanından taksiyle gelip taksiyle gidiyorum. İlk kez son on beş yirmi defadır
Ha. Nasıl taksi fiyatları nasıl?
bana fazla geliyor. Yani ben olsam o parayı vermem çünkü kendime yani.
Vallahi ne, ne kadar ne kadar bak maşallah ne kadar güzel yani.
Ama sabah mesela toplantım tabii ki bir saatim vardı.
Oh, tamam. Aman aman minibüs vuruyordu neredeyse.
Bir saatim vardı.
Hmm.
E bir saatte de tabii ta- havaşa mavaşa binip riske atmak istemedim. Taksiye bindim geldim. Yapacak bir şeyim yok orada. Ama şimdi dönüşümde bayağı bir vaktim var.
Ha.
Erken bitti işlerim.
Vaktiniz var. Ha. Evet.
Yavaşla giderim yavaş yavaş.
İyi iyi. Güzel.
Bence havaalanına ayrı bir bence taksimetre olmaması lazım.
Ha, fix fiyat diyorsun.
Fix fiyat diyecek ki altmış lira.
Nereden biniyorsan bin.
E, elli lira, altmış lira. Ne Ankara'nın merkezine tabii şimdi ta ötesine geçiyorsan o ayrı mesele ama birçok ülkede var o zaten.
Hmm.
Yani e, havaalanları özel bir durum.
Evet.
Havaalanından şehrin merkezine.
Bunu kim yapacak? Bunu siyasetçi yapacak değil mi?
E tabii burada artık bu e, ben abi siyasi ben siyasetçilerle e, kafamı bozuyor bozuyor siyasetçiler.
E yapıyor mu sence siyasetçileri nasıl değerlendiriyorsun ya? Niye ya?
E, bu her gün sefil sefil şey insanın sinirini bozuyorlar.
Siyasetçiler kafanı bozuyor. Allah Allah, niye?
Bozmuyorlar mı sizin yani?
Nasıl?
Bozmuyorlar mı sizin siyasetçiler kafanı?
Benim vallahi bazen benim de bozuyorlar aslında ama.
Benim çok bozuyorlar. Düşünmemeye çalışıyorum. Yoksa işimi gücümü bırakıp bunlarla uğraşacağım.
Nerelisiniz siz?
Ben karışık. Baba tarafı Tarsus, anne tarafı Isparta.
Ha.
Kendim İzmir doğumlu.
Siyasete ilgi gösteriyor musunuz hiç? Yani takip ediyor musunuz siyaseti?
Takip etmemeye çalışıyorum. Şey ediyorum, edince üzülüyorum. Ondan sonra bırakıyorum.
Niye üzülüyorsunuz ya? Vallahi şimdi ben üzüldüm bak böyle demenize.
E siz siyasetle ilgileniyor musunuz da bu kadar şey yapıyorsunuz?
Vallahi biraz ilgileniyorum ya.
İlgileniyorsan bence siyasetle yarım ilgilenilmez. Tam ilgileneceksin. Partiye üye olacaksın, gireceksin, koşturacaksın.
Ben tam tam ilgileniyorum.
Bir dava için öyle.
Ben işte
Ben onu yapamayacağım için şu anda çoluk çocuk bilmem iş ee, biraz uzak kalmak istiyorum.
ha.
Ama arada bir tabii haberleri görünce moralim bozuluyor gene yani.
Vallahi ben de tam tam ilgilenmeye çalışıyorum.
Yoksa yapacak çok iş var siyasette.
Mesela sen olsan ne yaparsın?
Neyi?
Si- Sen siyasetçi olsan ne yaparsın?
Neyle ilgili?
Ya işte diyorsun ya yapacak çok şey var.
Çok şey var abi, hangisi ya?
Diyelim ki seni
Hangi konuyla? Ben o kadar çok şey yaparım ki Türkiye e, çağ atlatırım yani.
mesela mesela ne yaparsın?
Ama e, nerede? Nasıl? İstanbul mesela, öncelikli olarak İstanbul'u ele al- almak lazım.
Ama memleketin en önemli sorunu nedir sence?
İstanbul, ben İstanbul'da yaşıyorum tabii ki. Memleket İstanbul. Ya memleket tabii ki Kürt sorunu en önemli sorun. O, o sorun zor bir konu yani, onu da söyleyeyim. Şimdi ben onu hemen hallederim diyemem yani.
Evet.
Ama ortada çok halledilebilecek çok güzel şeyler var.
Hı.
Ama onları yan, mesela şu anda Boğaz'ı imara açıyorlar. Örnek olarak söyleyeyim sana.
Evet.
Yani inanılmaz yanlış e, yanlış bir hareket.
Boğazı imara açıyorlar. Ha. Evet.
Ankara'da oturmuş bir düzen var.
Evet.
Ankara'da bu şey, bu ülkenin başkenti.
Evet.
Sonuçta neden her şeyi İstanbul almak istiyorsun?
Şimdi e, bir bir bir
Burada insanlar yaşamasın mı yani? Güzel, ya İstanbul kadar güzel olmayabilir yani. O- Ama her şehrin kendine özel bir özelliği var yani.
evet bir bir, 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 bir- müsaade eder misin? Burada bir şey demem lazım müsaade ederseniz. Ben siyasetçiyim. Iğdır milletvekiliyim. Sinan Oğan ismi.
Biz AŞTİ'ye gitmiyor muyuz?
Ha pardon, daldım. Ne döneriz oradan, önemli değil. Vaktiniz de var dediniz. Şuradan dönerim ben. Ben milletvekiliyim. Bu da meclis taksi.
Milletvekilisiniz. Ya canım.
Evet. Vallahi. İşte evet.
Milletvekilisiniz siz. Nasıl yani?
Iğdır Milletvekili Sinan Oğan'ım ben.
E, a- ta- taksi nasıl kullanıyorsunuz?
Televizyonlarda falan. Bu da
Taksici, taksicilik yapar mı milletvekili?
eee, <laughs>
Yani or, daha önemli işleriniz yok mu sizin? Me- Mecliste.
daha önemli daha önemli işlerimiz var.
Gidin davaları e, davalar peşinde koş.
İşte vatandaşla dedik, vatandaşı da dinleyelim biraz. Yani vatandaş ne düşünüyor, ne diyor? Şey yapmak lazım, dinlemek lazım.
Iğdır milletvekili.
Iğdır Milletvekili.
Hangi parti?
Milliyetçi Hareket Partisi.
M H P.
Evet.
M H P hayal kırıklığı ya. Kusura bakmayın ama.
Niye ya?
Allah, hükümet ne yaparsa destekliyorsunuz neredeyse. Gizli destek gibi yani.
Ya yok yok yok. Kesinlikle desteklemiyoruz.
Arada bir, bir arada bir bir muhalefet hiç bence halkın şeyi o değil yani.
Ya.
Şimdi siz bu AK Parti ile baş edemezsiniz o açıdan. Yani liderlik anlamında ve politikalarınız aynı olduğu zaman kimse sizi AK Parti'ye Y tutmaz.
Biz ee, valla siz
M H P'yi. Ama siz aslında sizi ya Y tutma için çok fırsat var. M H P ben yani gerekirse ben de oy veririm ya da bizim e, çevremizdeki bir sürü insan. Ama siz gidip AK Parti'nin AK Parti'ymişsiniz gibi politika yapıyor.
şimdi ya bir bana da <laughs> bana da konuşma fırsat.
Bir dakika bitireyim tamam. Siz zaten mecliste hep konuşuyorsunuz yani. Biz de şurada halk olarak bir konuşalım.
Ya biz so- sonuna
Beni ben işte ne güzel milletvekili hayatımda kaç tane milletvekiliyle konuştum.
estağfurullah, estağfurullah.
Ee, şimdi şey Ay konuşmak lazım ama milletvekillerinin de sizin yaptı eğer gerçekten böyle yapıyorsunuz çok güzel dinlemek lazım abi halkı.
Her zaman her zaman konuşursunuz. O, o... Yo gerç gerçekten. Gerçekten.
Yani sonuçta Avrupa ben Amerika'da on bir yıl yaşadım.
Bak şeye bakarsanız Meclis Taksi yazar am amblemine.
Yok meclis yazıyor zaten. Yok ben Amerika'da on bir yıl yaşadım.
Ha.
İnsanlar gider milletvekiliyle direkt görüşürler ve milletvekilleri ama çok ciddi dinlerler, şeyi dinlerler.
E bizde de aynı şekilde. Biz de dinliyoruz.
Sadece hayır kapısını açıp dinlemekten bahsetmiyorum.
Hı.
O adamın isteğini meclise yansıtır.
Hı.
Başbakan partinin başındaki öyle de, tersine bir şey söylediği için onun dediğini yapmaz.
Hı.
Halkının kendi bölgesi kim seçiyorsa onu o ama bizde öyle değil.
Hı.
Siz Iğdırlı mısınız aslında? Ha.
Iğdırlıyım tabii.